Arkadaşlar bugün günlerden Perşembe.
Neyse burada diyelim.
Evet, biz Selim abi'yi çok seviyoruz. Tunç abi.
Evet. Onlarla birlikte şey yaptık.
Mete abi. Onlara çok selamımızı yolluyoruz. Ne onlarla birlikte şey yaptık.
İşte onları izledik videolarını.
Evet, hep izledik. Her şeyin zerre kadar.
Ulan karnım kesildi.
Karnın kesilmedi. Şuna bassana, hiçbir şey yok.
Ulan bir neyse.
Bu arada arkadaşlar Baha oyunu bilmiyor.
Bilmiyorum.
Az biliyor yani. Çok bilmiyor. Ben zaten neredeyse Herobrine videosu çekecektim.
Oha!
Mobile'le ilgili bir hata yaşadım ben.
Bir dakika arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Baha biraz yanlış yapabilir. Lavın içine düşebilir.
Ha sen geçen şeyde lavın şeyine düşmedin mi?
Lavın içine şöyle düştüm. Baha yanı blok almamış.
Nasıl?
Basbaya yanında blok olsaydı lava düşmezdi.
Ya sen ne?
Almadın, almadın.
Sen acele ettirdin.
Yalan mı?
Sen acele ettirdin bana.
Hayır, acele etmedim. Ben acele etmedim.
Hayır.
Hatta demir bulmuştuk ya.
Ya 90 demir bulduk, bu şey yaptı ya.
90 mı 9 mu?
9.
90 dedim.
Oha. O kadar bulmadım.
Arkadaşlar size arada sırada espri vereceğim. Siz de anlamlarını bulacaksınız.
Yuh artık.
Ben şu an size bir espri söyleyeceğim. Anlamını bileceksiniz.
Annemin iyi.
Evet.
Selim abi gibi söyledim ben.
Anlamını bileceksiniz.
Susalım ben.
Sonra ve esprimiz geliyor. Adam yarın öleceğim demiş, yarmışlar ölmüş. Anladıysanız arkadaşlar yorumda bekliyorum.
Madene gidelim mi lan?
Adını gitmeyelim.
Ne oldu? Seriyi çekeceğiz değil mi? Şey 15 like gelir.
Ama 15 aynen.
15 like gelir çekebiliriz.
Arkadaşlar takla falan diyebilirim. Çünkü Selim abigili çok izledim ben. O yüzden ara sıra taklaya geldik falan diyorum ara sıra.
Taklaya geldik.
Hatta videoyu dün çekecektik.
Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı dövdü.
Hayır, o öyle değildi. Taklacı taklacının taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacının taklaya getirmiş. İşte ara sıra böyle takla falan diyebilirim. Çünkü ben çok takıldı artık laf. Selim abi geriden çok kafam takıldı. Şu demir alacaktık ama sen şey
Dur bir dakika. Ölüyor mu lan? Ölüyor bizimki. Öldü.
öldü öldü.
Öldü.
Şey
İyi oldu. Allah rahmet eylesin.
deli misin?
Onu seni koruyor deli. Arkadaşlar bir de biz mağara bulduk. Şimdi birazdan tableti ben elime alacağım ve sizi mağaraya götüreceğim.
Yo.
Mağarada chest çıktı.
No.
Chest çıktı.
Yo. Yalan söyleme.
Ama chest çıktı, bilmiyorum hala duruyor mu? Baha ara sıra oraya gidiyordu. Herobrine. Herobrine ile karşılaştırırsanız veya Entity ile bizden değil çünkü geçen hafta bize Herobrine çıktı.
Herobrine. Evet. Yo bize değil oğlum, bana.
Bana ve sonra ben girdim, sonra Herobrine Baha, sonra bana çıktı.
Bana.
İkili oynuyorduk. Önce Baha'ya çıktı.
İki.
Sonra bana. Şimdi ne yapalım artık? Herobrine bizi buldu. Değil mi ki?
Entity de buldu.
Aynen, hatta şurayı onlar patlattı.
Evet şurayı. Ben biraz daha toprak aldım. Burayı kapattım.
Evet.
Arkadaşlar. Benim canım biraz sıkıldı da. Mustafa devam etsin videoya.
Arkadaşlar bugün Baha'ya devam ediyoruz. Fırında bir şey var mı? Reklama giriyoruz. Arkadaşlar Baha indirmiş bunu. Ne yapalım? Reklam giriyor.
Ha, sen dediydin bana indirdim.
Rahatsız ederse
Söyleyin yorumlarda.
evet, ama o zaman tam bu vakti
Rahatsız ederse Minecraft P'yi indiririz arkadaşlar.
ama indiremeyiz çünkü ikili oynamak için bunu indiriyoruz biz.
Evet yani. Yani lütfen arkadaşlar 15 like gelsin.
Çünkü benim tabletimde program var.
Seriye başlıyoruz.
Evet, seri istiyoruz.
Seri.
Evet.
Lütfen arkadaşlar.
Ama hiç ben gelmezse bu arada size biz gizli geçidi gösterdik değil mi? Evet, gösterdik.
Lütfen.
Şimdi biz mağaraya gidiyorduk.
Mağaraya gidek mi?
Gidelim ya, arkadaşlar da görsün sonuçta.
Meşale.
Meşale, meşale, meşale. Önce bir yerini bulalım da biz.
Mağarayı oğlum öbür mağarayı mı diyorsun sen?
Ben bu mağarayı diyorum.
Oğlum madendeki mağarayı bu mağara yok ki.
Buralarda. Ha, bu mağara.
Ben yaptım lan burayı.
Bura. Hayır, burayı biz bulmuştuk ya.
Oğlum şurası mı?
Bir dakika.
Şurasıydı mağara.
Ha tamam, hatırladım. Tamam yanlış.
Arkasıydı, arkasıydı.
Tamam, özür tamam.
Oğlum madendeki mağaraya mı gidiyor yoksa öbür?
Arkadaşlar bu arada Baha yanlışlıkla modu crafting'e aldı. O yüzden çoğu her şeyimiz gitti.
Evet. Büyü yapabiliyorduk.
Evet, tam büyü yapacaktık. O sırada gitti.
Ki.
Kısmetmiş diyelim biz ona.
Evet. Bir dakika bir versene ya.
Şunları alalım. Bir dakika, bir dakika dur. Şunları bir şey yapalım.
Şuradan bir daha bir dur. Dur. Acele etme. Bir. Tamam, şimdi buradan ne yapalım? Şöyle bir çubuk yapalım. Neredesin torç?
Torç mu yapalım?
Torç yapalım. Tamam. Şimdi şuradan
Ya. Arkadaşlar işte öbür mağaraya git, öbür mağaraya. Öbür mağara.
Madendekini mi diyorsun?
Hayır hayır, öbürü. Sakın atlama. Ölür.
Nereye diyorsun ya?
Şu mağara var ya, bir versene bak.
Ha.
Şurası bak. Şu mağara. Hani diyorduk ya şu ormanlık alanda. Şurası bak. Şurayı unuttun mu?
Hangisi ya?
Şura.
Ha tamam. İşte bu mağarayı ben buldum arkadaşlar.
Ben buldum.
Hayır, ben bulmuştum.
İlk sen biliyordum.
Ağaç kesiyordum, ben buldum.
Ben sen oynarken buldum.
Bismillah.
Bismillah. Herobrine çıkarsa. Oğlum burada bir şey yokmuş ki.
Bilmiyorum ama.
Oğlum biz de mağara diye Herobrine çıkacak diye korktuk.
Aynen. Ama Herobrine
Herobrine!
La yok. <laughs> Ödümü kopardı ya. Artık inanıyorum da Herobrine çıktığına, çünkü gözümün önünde Herobrine çıktı.
İlk önce bana çıktı.
Evet. Sonra bana çıktı.
Kuzuyu kesek mi? Saçmalama.
Seni mi kıracağım? Bizim serimizde çıkmıyor dedi. Onu hatırlatayım.
Ne?
Bunda çıkmıyordu. Arkadaşlar bu bizim evimiz.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika.
Ben bir dakika bir dur. Bir dur. Obsidyen ile şu büyü masasını yaptık. Benim bir işim vardı. Arkadaşlar bugünkü videomuz sona eriyor. İyi günler ve hoş. Başka videolarda, başka günlerde, başka tarihlerde
Evet arkadaşlar.
görüşürüz. Hoşça kalın.
Sonraki videoda madene gideceğiz arkadaşlar.
Evet ve
Hadi görüşürüz.
görüşürüz.
Oğlum.